Arkadaşlar bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden sıvı sabunluk 339 lira bir fiyatı var. Şöyle camdan şöyle standı da var. Bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden sıvı sabunluk. Şöyle sıvı sabunluk, pardon dur. Şöyle sıvı sabunluk seti, şöyle biraz daha şöyle çekeyim de bu şekilde. Şöyle çok güzel kaseler gelmiş. Şöyle pak seramik diye geçiyor. Şu şekilde göstereyim ben size. 34,5 lira fiyatı var. Bunlar da şöyle uzaktan çekeyim. Gelecek haftanın ürünlerinden. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle tekrar şöyle göstereyim. Çok da güzel. Seramik diye geçiyor. Şu şekilde dekorlu mumluklar da şunlar var. Dekorlu mumluklar da var arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden 99,5 lira bir fiyatı var. Şöyle kokulu mum diye geçiyor. Şöyle var. Şöyle var. Bu şekilde çeşit çeşit göstereyim. Bakayım. Bir de şu var. Şöyle şu mumlardan var. Şöyle şöyle göstereyim. Gayet güzel ürünler var. Bunlar da şöyle gelecek haftanın ürünlerinden tekrardan şöyle göstereyim. Şöyle çok hoşlar. Bayıldım bunlara. Bir de şöyle iki renkli var. Bu şekilde. Bir de şunlar var. Cam bunun. Şöyle göstereyim kutuyu. Cam bunun borosilikat bardağı 170 cc 169 lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Bak bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden. Çok da güzel. Şöyle göstereyim. Altılı arkadaşlar. Bayağı güzel. Şöyle bak burası termosilikat bardaklar da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bir bakalım.
Bu sütlükmüş.
Ha, bu sütlük mü?
Hı hı. Adı öyle geçiyor.
Ha, şöyle bir gösterelim, boyutlarına birlikte bakalım.
Bu sütlüklerin fiyatı 70 lira. 500 mililitreymiş.
Ha, ona bakıyordum.
Hı hı.
500 milim. Ha.
Bundan ayran bardağı da olur.
Olur olur.
Sadece sütlük gibi değil de hani ayran bardağı da yapılır.
Her şey olur.
Şöyle göstereyim size. Bunu erkenden bulduk.
Evet, bunlar da yeni gelecek haftanın ürünleri. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden şöyle 6 adet ahşap sosluk diyor.
Sosluk. Hı hı.
Bir bakalım bunlar nasılmış.
99 TL'ymiş bunların fiyatı da.
Hı.
Bir şey diyeceğim. Bunlar Mika değil mi?
Mika. Şöyle kenarları da şey bambu.
Hı hı.
Bu şekilde.
Ay güzelmiş ama bunlar.
6 tane var içinde, bak çok güzel. Fiyatı da iyi bence. Siz ne diyorsunuz? Uygun mu? Şöyle göstereyim de.
Bak böyle iki katlı organizer raflar da. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Fiyatı 139 lira. Şöyle iki katlı. Bunu kendiniz kuruyorsunuz. Zaten bunu şimdi zaten bu şekilde anca gösterebiliriz.
Demonte. Hı hı.
Böyle. Görüntüsü böyle.
Tamam, onu gösterdik. Yandaki şeyleri göstereyim mi? Bak buraya koymuşlar ne güzel.
Tamam. Bak bunlar da Vip Ahmet'in ürünlerinden arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Saklama kabı diye geçiyor. 99,5 lira.
Hı hı.
Şöyle. Bir açalım mı bunu, nasılmış?
Açalım. Bu süzgeçli saklama kabı galiba. Adı öyle.
Süzgeçli. Evet.
Çünkü içinde süzgeci var ya.
Şöyle.
Öyle tahmin ettim.
Şöyle de bir özelliği var. İçinde şöyle süzgeç de var. Şöyle. Bu şekilde.
Hı hı.
Bir de
Şey, bu da erzak kabına benziyor böyle.
bu da aynı fiyat sanırsam.
Aynı aynı, ikisi de aynı.
99,5 lira. Evet, bu da erzak kabı diye geçiyor.
Böyle kova gibi biraz.
Şöyle. Biraz çöp kovasına da benziyor değil mi?
Bir dakika şu uzaktan Evet. Hı hı. Aynı fiyat.
Fiyat aynı. Şeyleri, boyutları ne kadar bunun?
Onlar yazmıyor.
O yazmıyor. Tamam, ona baktım da.
Yok yok yazmıyor. Yazıyor mu? 4,5 litreymiş.
Ona bakayım dedim. Vip Ahmet'in ürünü 4,5 litre. Hani onu da söyleyeyim şeylerini, boyutlarını. Çocuk battaniyeleri de gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. 150'ye 200 ölçüleri var. Lisanslı. Şöyle ben 400 TL mi?
450.
450 TL. Bak şöyle. Bunun
Bu kromi renkliymiş.
şöyle yani desenleri resimde görüldüğü gibi. Bir de dur şimdi.
Bak bak bir sürü farklı çeşidi var. Barbie'li var. Şöyle Hot Wheels'li var.
Şöyle gösterelim. Şu da
Hot Wheels renkli.
şöyle arabalı falan.
Şu var. Bak bir sürü. Bu neyliymiş bunu bilmiyorum.
Tamam.
Ha, Sonic'li. Tam bunu biliyormuşum.
Çok güzel. Şu da farklı.
Bu da Barbie'li.
Sindili. Ha, Barbie'li. Şöyle bak. Ne kadar güzel.
Aa çok iyi.
Şuna bayıldım, şu Barbie'liye.
Bunların bir resmini çekeyim ben, böyle bırakalım.
Evet, örtüleri de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. 170'e 210 5 santim yazıyor. Fiyatları ne bunların?
179 TL.
Tamam. Şöyle bak, farklı desenli.
İki farklı çeşidi var.
Şöyle.
Hayır, bir de şu var.
Bir de şu var. 3 farklı.
3 3.
Şunlar farklı mı onlar? Onlar ondan değil.
Bu elindekinin aynısı.
Ha, bunlar yeni gelecek olanlar bunlar arkadaşlar. Onlar farklı.
Yo, sağ, bunun aynısı değil mi?
Aynısı aynısı.
Aynı desen. O yüzden tamam. O yüzden göstermedim zaten.
Aynısı ya. Benim gözüm de yanlış gördü. <laughs> Pardon.
Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden 159 liraymış altılı.
Şöyle bak, rengi beyaz. Paşabahçe'nin bir ürünü bunlar da çok güzel.
Bak şöyle.